Bu Tayland'daki yani son videom olacak bu sezonun. Çünkü ben 1 Aralık'ta gidiyorum. Var ya bu Tayland kendi ayağını sıkıyor bak. Çok kıllattı, haberleri yok gerçekten. Var ya vizemi almamış olsam yandım. Bir daha Tayland'a girme ihtimalim yok. Çok net bir şekilde söylüyorum. Ya ucuz değil. Tayland artık ucuz değil ha, ben size söyleyeyim. Sakın buraya ucuz diye gelmeyin. Dur ben şu...
Guys, I want to show you something. Look, look, look at him.
<laughs>
Oh!
Buradan bir anda kalksam ne yapabilirsin ki? Hiçbir şey yapamazsın değil mi? <laughs> One, two, three. Masaj!
<laughs> Thank you.
Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz ya? 2-3 hafta oldu görüşmüyoruz. İşleriniz rast gitsin. Umarım iyisinizdir. Şimdi arkadaşlar güzel bir video olacak bugün. Bugünün videosunun konusu Tayland Göçmenlik Bürosu arkadaşlar. Bu gidip gelişlerimizle alakalı çok ciddi kararlar aldı. Bunun hakkında konuşacağız. Ayrıyetten bir tane etkinliğe davetliyiz. Bir tane parti gibi bir şey, event. İşte Vasita'nın şirketi düzenliyor. Oraya gideceğiz. Orada bir gün konaklamalı böyle villa gibi bir yerde kalacağız. Ondan sonra benim hayalini kurduğum Tayland'da bir yer var. Bu Dragon Temple diye sizi oraya götüreceğim. Aslında video konusu oh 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 oh. Çok fazla şey birlikte konuşacağımız aşırı. Havalar var ya acayip güzel ya, bakar mısınız? Vallahi sezon başladı. Her şey yolunda çok şükür. Bu arada arkadaşlar bu Tayland'daki yani son videom olacak bu sezonun. Çünkü ben 1 Aralık'ta gidiyorum. Sürpriz olsun nereye gittiğim. Vallahi bilmiyorum yani attan inip eşeğe mi bineceğiz? Eşekten inip ata mı bineceğiz? Bir şey bize mi binecek? Daha doğrusu <laughs> bilmiyorum. Ama 1 Aralık'ta baba yolcu. Gideceğim yer soğuk bir yer. Ya düşünün bak şu havanın güzelliğine bakın. Bu havayla alakası olmayan yani bir yer olacak yani. Şunu şöyle koyalım. Bu suyu belediye mi dağıttı lan? Niye bu kadar çok su var her yerde? Burada da var. Bunu şöyle yapıp böyle koysak bu böyle olmadı sanki. Peki kardeşinizin karizmasına ne diyorsunuz? Olduk güzel ya. Hem de böyle bir etkinliğe gideceğim diye gömlek şekli. Tarzımız güzel, saçlarımız güzel. Vestam da burada. Vestam.
Hello.
Hello. Do I drink water.
Say.
Hello.
Hello guys.
Hello guys.
Baştan bir tane ya. Vallahi. Üzülüyor 1 Aralık'ta gidiyorum diye ama bazen de gitmek gerekiyor ya. Bu gidişler böyle daha iyi özlemlerin, daha iyi şeylerin başlangıcı gibi hissediyorum. Ya böyle şimdi şey diyebilirsiniz ha. Gokhan hani sen hani buraya yerleşmiştin. Baba ben evi bozmuyorum. Yani evi bozmuyorum. Ben gideceğim ama geri geleceğim buraya. Sadece böyle bir kaçamağa, böyle bir tatile, böyle bir kafa restine ihtiyacım vardı. Böyle bir farklı bir coğrafyaya ihtiyacım vardı. Onun için gidiyorum ya. Ya böyle insan abi yani tam Tayland'dasın. Bak sizin hayalini kurduğunuz şey bana şu anda mesela batmaya başlıyor. Çünkü sıkıldım bir çıtır. Yani bulunduğum coğrafyadan. İşte bu da işte insanoğlu abi. Doyumsuzuz yani. Şu, ya böyle bir hayatımda böyle bir aksiyon olsun, bir değişiklik olsun istedim. Şimdi o olacak işte yani. Gideceğim yani çılgınlar gibi. Bak düşünün, Aralık 1 sürpriz bir ülkeye gidiyorum ve buradan 7 saat uzaklıkta. Düşün Tayland'dan. Aralık 13 oradan başka bir ülkeye gidiyorum. Aralık 19 Türkiye'ye dönüyorum. İşte bu iki ülke ve bu iki ülkeyi de gerçekten nasıl seçtim biliyor musunuz? Böyle yaşayabilelim, güzel bir hayatımız olsun. Bir Türk vatandaşı olarak gidip mesela en az 3 ay kalabilelim. Öyle ülkeler seçtim. Ve yani bana kalırsa bu Aralık ayının birinde başlatacağım seriyi mutlaka takip edin. Çünkü yani Türkiye'den mesela Tayland'a gelip Tayland'a yerleşmek çok zor olabiliyor. Ama bu seçtiğim iki ülke şu anda gerçekten güzel oldu. Yani ben de heyecanlıyım. Vallahi heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, ilk durak Dragon Temple. Vallahi var ya, bu Tayland videoları izlediğimde ilk hayalini kurduğum yer. Böyle Game of Thrones sahnesi gibi. Birazdan şimdi yaklaşık böyle 1,5-2 saat bir yolumuz var. Oraya vardığımda gösteririm. Tayland, Tayland olalı hiç görmedi böyle keder. Var ya bu Tayland kendi ayağını sıkıyor bak. Çok kıllattı, haberleri yok gerçekten. Abiler bu Tayland'la alakalı çok ciddi sorunlar var demiştim. Hemen anlatıyorum. Kasım 12 yaklaşık 3 gün önce, bugün 15'i. Bunlar göçmenlik bürosu bir toplantı yapıyor. Çok basit, kendi tarzımla anlatacağım. Böyle akılda kalsın. Aslında bence çoğu insanı çok etkiledi. Var ya, vizemi almamış olsam yandım. Bir daha Tayland'a girme ihtimalim yok. Çok net bir şekilde söylüyorum. Ya öyle bir güzel zamanda öyle bir hamle yapmışım ki bak tık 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 kartlar yeniden dağıtıldı. Resmen öyle. Şimdi anlatıyorum.
Abiler, Tayland Göçmenlik Bürosu hem havayolu hem karayolu olmak üzere, bak ikisi birlikte vize run yapanları, vize run ne demekti? Vizenizi kullandıktan sonra bir başka ülkeye gidip hemen geliyorsunuz. Hemen vizeniz tekrardan yenileniyor ve tekrardan yaşamaya, işte Tayland'dasınız, kaçtınız Laos'a geri geldiniz gibi düşünün günlük. Bu yasaklandı. Yıl içerisinde 2'den fazla mazeret göstermeden Tayland'a girerseniz paket oluyorsunuz. Yani Tayland diyor ki 2'den fazla senin ülkeme gelmeni istemiyorum. Bu birdi. Şimdi insanlar bunu sadece burada vize run yapan, işte Hindistanlı, Çinli, burada kaçak çalışan insanlar için yorumladı ama değil. Çünkü ben burada çalışıyor muyum? Hayır, çalışmıyorum değil mi? İşte düşünün, ben 2 yılda 8 kere girip çıktım. Ben burada çalışmıyorum ama beni de burada çalışıyormuş sanıyorlardı. Beni burada çalışıyormuş sandıkları için bana da git vize türünü değiştir diye kaç kere tembihlediler. Şimdi demek oluyor ki artık Tayland'a 2'den fazla giremiyorsunuz. Bitti mi? Bitmedi. İkinci bir konu. Buraya ilk gelişin, değil mi? Vizeyi uzattın. 30 gün verdiler mi? Normalde 2+1 ya, 2 ay geliyorsun, bir ayda içeride uzatıyorsun. Verdiler değil mi? Bir ay. İkinci gelişinde vize uzatmada 7 gün veriyorlar arkadaşlar. İkinci gelişin 7 gün. Yani neden? Değil mi? Neden? Neden böyle bir şey yaptınız? Kim etkiledi onları da söyleyeceğim. İlk vize uzatma 30 gün, ikinci 7 gün. Ne olmuş oldu? İlk geldin 60, 30, 90 gün. İkinci geldin 60 daha kaldın, 67 gün kaldın. 5 ay falan kalabiliyorsun aslında. Ama yıl içerisinde 2'den fazla giremiyorsun. Haberiniz olsun. Ya şimdi diyebilirsin, suistimal edilir mi? Edilir. Belki 3 girersin, 4 girersin belki. Ama şimdi ne yapın ben size onu söyleyeyim. Abiler geldiğinizde şuna çok önem vermişler. Yani o duyuruda göçmenlik bürosunun. 60 gün, 30 gün günlerini doldurma, bir çalışıyormuşun izlenimi oluşturuyor. Bir, geldiğinde 60 gün kalma, 50 gün kal, 40 gün kal, kaç. Vizeni uzatma. Bence vizenizi uzatmayın. Haberiniz olsun. Uzatıyorsanız da sonuna kadar kullanmayın. Adamlar bu kaçak yolda çalışanların artık sonunu getirmek için turizmin de sonunu getirecekler. Ben size söyleyeyim. Çok fazla kıllatıyorlar. Çok fazla yenilik getirmeye başladılar. Bu birdi. İkincisi, diyorlar ki kardeşim sen turist statüsü dışında buraya gelmek istiyorsan git vizeni değiştir. Ya benim gibi, ben vizemi aldım ya, değiştir diyorlar. Aslında hak veriyorum. Yani hak vermediğim bir durum değil. Niye? Benim çevremde de arkadaşlar kaçak yollarla, yani kaçaktan kastım şu, otobüsle sınırda işte Kapısına gidip tekrar geri geliyorlardı. Bu şekilde işletme sahibi insanlar vardı. Şaka yapmıyorum. Adam mesela diyelim bir işletme kurmuş. İşte bu şekilde çalışıyordu. Bu şekilde çalışmasının altında yatan sebepler de var. Ne var? Çünkü bir work permit almak şirket üstünden çok zahmetli. İşte Tayland'da çalıştırmak zorundasınız şirketinizde filan fistan. Ama adamlar yani bir şey bunun önüne geçti. Artık böyle hani kolay işletme, işte kolay para kazancı, işte kaçak yollarla çalış, bu tarz işler yok. Ama bunu yaparken de işte masum insanı da katlettiler. Durum aslında bu. Bu kimi etkiledi? Ben size söyleyeyim. Şu anda işte iyi bir yatırım yapmış. Yani işte Tayland'ın herhangi bir yerine insan artık arkadaşlar bu work permit'i almak zorunda ki dün gelen bana bir mesaj, bu bir işte bir iş, yani bir para yatırım yapmış bir abi. Diyor ki vize uzatmaya gittim diyor. Düşünün, vize uzatma. Tayland'ın için immigration'da bana biletimi aldırdılar. Yani dönüş biletimi aldırdılar. Çıkış biletimi Tayland'dan. O şekilde vizemi uzattılar diyor. Bakın yani artık iyice böyle hani katılaştılar. Tedbirler arttı. Haberiniz olsun. Yani bence hiç de iyi bir şey değil ama yaptılar yani. Abi bir de en sevmediğim şey, ya ben size açıklamalara bırakacağım, tamam mı? Orijinal yani haberleri okuyun oradan. Ya adam gelmiş bana diyor ki kardeşim bir reels yaptı. Bu sadece karayolu için. La oğlum vize sadece karayoluyla mı yapılıyor? Hava yoluyla da yapılıyor. Uçakla gelip gidiyorsun, vize run yapıyorsun. Karayoluyla yapıyorsun. Deniz yolu. Ve haberde de diyor ki karayolu hem de hava yolu olmak üzere diyor. Sadece karayolunu geçerli, bizi geçerli, bizim için geçerli değil. Ya yapma ya. Ya bir yerden duyuyorlar bir şeyler, geliyorlar. Ya bizim insanımız var ya, ne okuyor, ne bir şey yapıyor. İstiyorlar her şey, bir yerden duyuyor. O ona inanıyor. O onun her şeyi oluyor. Ya bakın arkadaşlar, size yemin ediyorum, itimat ediyorum. Edin bana. Ya ben bir şey söylüyorsam doğruyu söylüyorum. Okuyorum, araştırıyorum, anlatıyorum. Teşekkür ediyorum. Açıklamaları da ben koyuyorum. 2 tane haber var. İkisini de okuyun. Anlarsınız zaten meselenin ne olduğunu. Görüşürüz. Zaten de söylüyorum. Zaten söylüyorum. Mesele vize run olayını engellemek ama vize run'ı engellerken turist olarak gelen, yani hiçbir işte çalışma faaliyeti olmayan bir insanı da katlediyorsun işte yani. Durum bu. Ya söylüyorum yani. Direkt söylüyorum ama anlayan yok. Tepçay or no? Tepçay?
Okay.
But how okay, say so good.
Abi kahve Amazon'dan alıyoruz. Reklam değil. Ya bence Tayland'ın en ucuz, en güzel kahvelerinden biri ya. Şu 40 baht arkadaşlar. Yani 40-50 lira şimdi fiyatı. Ya ucuz değil. Tayland artık ucuz değil ha, ben size söyleyeyim. Sakın buraya ucuz diye gelmeyin. Dur ben şuradan nasıl bineceğim şimdi? İlk durağa geldik arkadaşlar. Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Arkadaşlar burası Ejderha Tapınağı. Ya Dragon Temple diye geçiyor. İsmini zaten şuraya yazarım. Hep yapıyorum. Ayrıca bakın şurada eski kral, yeni kral. Şimdi çok şey soruldu. Madem bunları görmüşken söyleyeyim. Şimdi Queen Lama Night öldü ve bununla alakalı da ülkede yas var arkadaşlar. Bu bir ay sürecek ve 3 haftadır yas var ya, son bir haftası kaldı. Şimdi bu yastan dolayı herkes şey soruyor. E diyor alkol malkol yasak. Hayır abiler, alkol falan yasak değil. Ve hatta da ve hatta size şöyle söyleyeyim. Ya bu akşam zaten yaklaşık bir 30-40 kişi falan yani alkol alacağız, içeceğiz, takılacağız. Ha, Pattaya'da durum ne? Gene yasak değil arkadaşlar. Gece kulüpleri falan açık, Phuket'te açık. Hatta geçen yani dün gördüm ya, bizim abi loca yapmış. Bu yani yasak yok arkadaşlar. Yani kralın annesi öldü ama herhangi bir yasak konulmadı. Bu yani biz yani bir yabancı, yani bir foreigner'ı bizi ilgilendirmiyor. Ama işte yerel arkadaşlar siyah giyiniyor ya da beyaz giyiniyor. Haberiniz olsun. Burası da arkadaşlar işte dediğim gibi Ejderha Tapınağı. Ama burası benim hayalimdi. İlk böyle Tayland videoları izlediğimde burası benim karşıma çıkmıştı arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Sanki böyle bir film setinde gibisin. Game of Thrones'u böyle bir film setini andırıyor. Çok güzel ya. İşte tapınağın etrafını böyle bir ejderha sarmış. Şurada elleri falan da var. Tapınağı tutuyor. Ya vallahi yani çok şükür ya. Bunu da gördük. Burası benim hayalimdi. Gerçekten. Sindire sindire yavaş yavaş her şeyi görüyoruz. Birazcık da dış kamerada kullanıyorum arkadaşlar. Aa bakın burada Vietnam bayrağı var. Türk bayrağı nerede? Hadi bakalım bulalım. Amerikan bayrağı var, Alman bayrağı var. Aha da bayrağımızı buldum. Şanlı, görkemli, asil bayrağımız vallahi ya. Eğer Tayland'a gelirseniz Bangkok'a, burayı var ya mutlaka ziyaret edin. Çok güzel. Giriş ücretsiz. Çok fazla foreigner var, yabancı var. Böyle Tayland'da falan yok. Biz şu anda buraya Vasita ve arkadaşlarıyla geldik. Söylediğim gibi buradan da otele geçeceğiz arkadaşlar. Event var demiştim, bir parti. Vasita'nın şirketi düzenliyor.
Yaklaşık bir 40 kişi kadar olacağız. Sınırsız alkol filan her şey, oteli filan onlar karşıladı. Çok güzel bir oda ayırmışlar bize. Bakalım odayı filan da göstereceğim. Eğer beğenirsek orayı da böyle hani öneririm size. Bakacağız ama göreceğiz birlikte. Siz nasıl buldunuz burayı? Sevdiniz mi? Yorumlara yazın arkadaşlar. Böyle bir film seti gibi. Burada bir fotoğraf çekilin eğer gelirseniz mutlaka. Böyle soft bir ışık olsun. Böyle karanlık bir ortam. Önde siz durun. Bir de gelirken böyle zibidi gibi gelmeyin de böyle gömlek mömlek giyin. Böyle siyah bir gömlek. Önde sizsiniz. Bak şurada soft karanlık bir ortam. Arkada bu. Bak fena olur. Fena mazın. Bir tane ihtişamlı bir yapı. Bak nasıl turizm oluşturuyor, görüyor musunuz? İnanılmaz ya. Ya bizim İzmir'e bir tane Nasrettin Hoca yaptılar ya, yemin ederim var ya alay konusu oldu ya insanlar tarafından. O kadar da büyük ki Nasrettin Hoca da bu kadar vardır herhalde İzmir'deki. Ya şuraya bakar mısınız ya bak. Herkes geliyor yani fotoğrafını çekiyor, işte paylaşıyor. Ya bu tarz şeylerin arkadaşlar fotoğrafını çekip paylaşmak bile, benim şu anda YouTube'da paylaşmam bile bir turizm yaratıyor, biliyor musunuz? Bak yarın öbür gün bu videoyu izleyip mesela buraya gelen insanlar olacak. O paylaşacak, o paylaşacak. Aslında böyle yani turizm artıyor. Ya umarım bizimkiler de bir şeyler kaparlar bu işlerden ya. Ya Nasrettin Hoca heykeli tabii ki kötü demiyorum. Hani okey. Ama yani olayı yok baba.
For like a bad luck, something going.
Pray and put. Bunu buraya koyuyorsun, dua ediyorsun. Bu koyduğu şey 20 baht. Et duanı kral. Hop. Dümen. Dümen işi var. 20 baht. Cep işi var. Olsun.
20 baht.
What did you pray?
No, like a bad luck going, like a go away.
For me? Did you pray something?
I pray for you like a.
Leli? Oo, Vasita içeri girdi de ben girmedim ya. Dövmeler, şort filan var ya, problemo. Problemo. Bunlar da Vasita'nın arkadaşları.
Can
Geldik arkadaşlar. Ben size otel dedim ama villaymış. Yani otel gibi işte ya. Ama çok güzel gözüküyor. Ratchaburi diye bir tane şehre geldik.
I full.
Birlikte gireceğiz. İsmi de Penguin. Penguin Villa. Bakın. Bakalım beğeneceğiz mi? Hadi görelim. Odalar bu şekilde arkadaşlar. Burada güzel bir havuzun var. Ses sistemin var. Bak girdin içeri. Oda bu şekilde arkadaşlar. Buranın günlüğü 1500 lira ve küçük bir oda ama tasarımını böyle güzel yapmışlar. İşte banyosu falan her şey içerisinde temiz, şık. Ama buraya bayıldım. Bakın göstereyim.
Buraya harbi bayıldım. Bakar mısınız şuraya? Şu güzelliğe. Arka taraf böyle bir bahçe, yemyeşil. Burada jacuzzi'nin var. Bakın. Şimdi ben kardeşiniz burada jacuzziyi açtı mı açmadı mı? Delikanlı gibi söyleyin. Açtı tabii abi. Şuranın güzelliğe bakın. Eyvah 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 eyvah. Bir tane ses yok. Huzurlu asil. Bayağı sevdim burayı. Ama çok uzak arkadaşlar. Ben şuraya tekrar yazıyorum. Ratchaburi. Otelin ismini de yazıyorum. Ama yani uzak. Aşkım, what do you think about here?
Good. You like?
Cute, right? I like. But you know, room is okay.
Hmm? Yes.
But outside so good.
Outside so good. View so good.
Can we drink beer here together?
Can. No problem.
Now chill time, right?
Chill time.
Okay. Come, come, check jacuzzi. Oh, oh.
Okay.
Hı hı. This.
Nee, nee, nee. Put here. Okay. Clean first. Wow.
Ah, wait. Cold.
You want making like a
But okay, but maybe hot. Oğlum sıcak su akmıyor. Okay, Mike.
Guys, I want to show you something. Look, look, look at him.
<laughs>
Oh, ho!
Zengin gülüşü.
Oh, ho!
Zengin. Bir prom eksik.
Oh, ho! Don't be sexy.
Buradan bir anda kalksam ne yapabilirsin ki? Hiçbir şey yapamazsın değil mi? <laughs>
Look at this view. And look at this guy. Oh, ho!
I deserve or no? Say deserve or deserve or no?
Bye bye, guys.
Benim viskim ne zaman gelecek?
Huh?
Viski, lao.
Whiskey. ไม่มี You
Ne zaman? Mı alay çancadım lao?
เมื่อไหร่ล่ะ
Mı alay?
When you want. Hey, you can drink water.
Right now.
You can drink this water.
<laughs>
There.
Bye bye.
Evet saygılı sevgili YouTube ailem, sevdiceklerim diyeyim daha size. No problem yok. Arkadaşlar ben videoyu şu an kapatıyorum. Çünkü burada müdürü var, şefi var. Şimdi insanlar eğlenirken, şarkılar söylerken ben elinde kamerayla böyle gezen bir insan olmak istemiyorum. Ya böyle bir kadını seviyorsan abi birazcık daha ince düşünmen gerekiyor. Yani bir seçim yapman gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Come aşkım. Say bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Bye bye.
สัมภาษณ์หน่อย สัมภาษณ์หน่อย แต่งงานมากี่ปีแล้วคะ
แต่งงานมาอุ้ย11 เดือนแล้ว
Bir sürü bekar kız var ama hiçbiriniz hak etmiyorsunuz.